Yuki'nin 3 tekerlekli elektrikli motorunu inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde başlangıç yapalım. Fazla vaktimiz yok. Şöyle gel Kerim. Şimdi şurada bir kasa var. Bir kasayı gösterelim. Bayağı geniş. Şöyle açabiliyorsunuz. Şöyle bir kasamız var. Ondan sonra kol destek yerleri bulunuyor. Şöyle. Süper. Şöyle isterseniz oturma yeri yapabiliyorsunuz. Buraya bir kişi daha oturabiliyor. Bu şekilde. Böyle. Önde disk fren görüyoruz. Herhalde disk. Arka muhtemelen kampana türü bir frenleme sistemi olabilir. El frenimiz burada. Gördüğünüz gibi arka tekerlekle bağlantılı. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi şuraya çek. Kilitleme mekanizması burada. Şurada bir koruma demirimiz var. Ön tarafta. Bu taraftan çekersen. Koruma demirimiz. Kornamız burada. Şimdi şöyle biniyorum. Gördüğün gibi aynalarımızdan arkaları kolay bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi konsol bu. On off tuşumuz burada. Off konumundayken anahtar açık bile olsa motosiklet gitmeyecek. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Onu almanız lazım. Çalışıyor. El frenimiz buradaydı. Gördüğünüz gibi kaldırdık. Sol ve sağ sinyal. Korna. Ondan sonra geri butonu geriye aldığınızda motor geriye doğru gitmeye başlayacaktır. Bu arada el freni çekikken gitmeye çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. El freninin inik olması gerekiyor. Bakın el freni indirdim. Şu an gidecek. Evet. Burada HML diye bir buton var. 3 kademeli. Bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama muhtemelen güç tüketimiyle ilgili olabilir. Yani H konumundayken, high konumundayken diyelim biz ona. Daha hızlı gidiyor düz yolda. Muhtemelen dediğim gibi çekiş ya da enerji tüketimiyle ilgili bir seçenek. Bunun detayına bakmamız lazım.
Ekranda da gördüğünüz gibi yaptığımız kilometre var. Sıcaklığı gösteren bir yer var. Kalan voltaj değerini gösteren bir bölüm var burada. Şu da muhtemelen yaptığımız total kilometre olacaktır diye düşünüyorum. Henüz sıfırda kalmış o. Durumlar bu. Şöyle bir bakalım tekrar.
Süreyim abi. Süreyim abi.
Evet. Şimdi lastik basınçlarına bir bakalım. Kontrol edelim.
Sağ abi.
Hı hı. Ne yazıyordu? Şurada <clears throat> PSI 36. Getir bakalım. Biz buna 2 derece falan bir düşük atalım. Çünkü toprak yolda falan kullanacak muhtemelen.
30'a 35.
Oralarda toprak yol var ya, çok böyle sert falan olmasın. 34'ü ayarla. 34 mü? Tamam, tut bunu. Havayı da eşitleyelim ki rahat rahat kullanılsın. Tamam.
Öteki tarafa mı abi?
Arka lastiğe de bakalım. Klasik motosiklet gibi ön fren burada. Bunları söylemeyi unuttum. Arka fren de şurada gördüğünüz gibi ayak basamağında. Şu an el freni çekik olduğu için bakın basık duruyor. El freni indireceğim. Gördüğünüz gibi el freniyle eşit, yani aynı şeyde, aynı sistemi kullanıyor. Bakın basayım. Bıraktım. El freni çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi aletimiz açık. Anahtarımız H konumunda, D'deyiz. Zaten R'yi aldığınızda ötüyor gördüğünüz gibi. Ve yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet.
Hadi kaçısı vuracaksın abi dur.
Kasiste yavaşlayalım biraz.
Bebeklerim hareket hiç bebeklerim hareket etti.
He?
Hiç bebeklerim hareket etti. Hiç yer değiştirdi.
<laughs> Ya yalnız şey olsa çok güzel olacaktı ya.
Güneşli al.
Güneş yok ya.
Gözü falan.
Evet. Yuhu!
Şuradan bir markete uğrayalım. Sonra devam edelim. El freni indirelim.
Taklatmayalım daha başka bir şey istemiyorum.
Haydi bakalım. Şu an 50, şu an yok, yavaş gidiyorum zaten.
Yavaş abi, yavaş abi, yavaş ol.
60 59.5 volt gösteriyor şu an. Şeyden dolaşalım mı Ramazan'ın oradan?
Olur abi, fark etmez.
Oradan dolaşalım, tamam. Bak şu an tapa gaz gidiyorum.
Hı.
Tapa gaz 20 kilometre. 21. 21 kilometre.
İyi.
Sola sinyalimizi verdik.
Oha.
Böyle yandan yandan gidelim.
<laughs> Abi Emirhan değil mi?
Kim?
Emirhan. <laughs> Arkadaş ya.
Hamza abi miydi o korna çalan?
Yok şey ya, bizim boşta veren bir abi var.
Hep aynı şeyi çekmiyorsun değil mi? Arada bir değiştiriyorsun görüntüyü.
Tamam abi, değiştiriyorum. <laughs> Bak şimdi. Aa bak Bediran. Egzoza bak. <laughs>
Kendini de alıyor musun?
Alıyorum abi şuradan.
Heh. Uzaklaştır. Aynen öyle, öyle yap. Yuhuu! 55.5 volt. Güç tüketimi muazzam. Bak. Burada pil dişi düşmüş gibi gösteriyor ama aslında gazı bıraktığımda artıyor tekrar.
Abi. Peki abi şunu L yap be.
L'de hız azalıyor.
Aa anladım.
Bu resmen şey ya, hızlı gitsin yavaş gitsin gibi.
Aynen öyle.
Evet, sağ sinyal verdik.
<laughs> Taklatmayalım da. Araba geldi abi.
Abi araba bekleyecek ya.
Telefonu çalmış. Balon yedi.
Nerede bu çocuklar ya? Selamun aleyküm.